Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsınız yaklaşık bir ay önce Aile Bakanlığı'nda çalışan işçilerin bir kısmına yüzde dokuz virgül yirmi iki oranında maaş zammı verileceğini sizlere duyurmuştuk. Ve bu maaş zammının Kasım ayından Nisan ayına kadar enflasyon farkının alınacağını ve işçilere yansıtılacağını söylemiştik. Bu toplu sözleşmesine göre yapılan bir zam idi. Fakat bazı kurumlar bu maaş zammını vermiş, bazıları vermemiş arkadaşlar. Böyle bir durum var. Buna uyarı geldi arkadaşlar. Enflasyon farkını işçi ücretlerini yansıtmayan kurumlara yeniden uyarıldı diyor. Kim uyarıyor arkadaşlar? Öz Sağlık İşi arkadaşlar. Dün bir resmi duyuru yayınladı. Hem maaş zamlarını dile getirdi hem de buna uymayan, maaş zamlarını halen vermeyen kurumları uyardığını ve ya da, e, verilmezse bu maaş farklarının dava açacağını söyledi arkadaşlar. Bu da ilginç bir olay. E, resmi olarak imzalanmış bir olay. Yani toplu sözleşmesinde yazan e, maaş zammı nasıl verilmez, o da ayrı bir konu. Evet, detaylara bakalım. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı iş yerlerinde sendikamız ile TÜHİS arasında imzalanan toplu sözleşmesindeki enflasyon farkının bir Mayıs iki bin yirmi itibariyle işçi ücretlerine yansıtılması maddesine aykırı davranan iş yerlerine yeniden uyarı yazısı gönderildi diyor arkadaşlar. Gerçekten ilginç. Hani bir kurumda e, maaş zammı olarak toplu sözleşmesi imzalıyorsunuz. Maaş zammı ortaya çıkıyor. Öyle küçük de değil, yüzde bir, iki de değil, yüzde dokuz virgül yirmi iki. Yani iyi bir maaş zammı oranı. Bunu kurum vermiyor. <laughs> Bu da ilginç yani arkadaşlar. Devam, devam edelim e, Öz Sağlık İşi'nin yazısına. Bakanlığın yetkilendirdiği Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası TÜHİS ile sendikamız arasında bir on bir iki bin on dokuz ile otuz bir on iki bin yirmi bir yürürlük süreli İşletme Toplu Sözleşmesi'nin yirmi altıncı maddesinde yer alan hüküm şu şekildedir diyor arkadaşlar. İkinci yıl birinci altı ay zammı. İş yerinde çalışan sendikaya üyesi işçilerin otuz bir on iki bin yirmi tarihinde almakta oldukları günlük brüt çıplak ücretlerine bir on bir iki bin yirmi tarihinden geçerli olmak üzere yüzde altı virgül yirmi beş oranla zam yapılacaktır. Bu zamma enflasyon farkı dahil edilmiştir. Ancak Türkiye İstatistik Kurumu iki bin üç yüz temel indeksli yıl, yıllık tüketici fiyatları Türkiye geneli Nisan iki bin yirmi bir indeks sayısının Ekim iki bin yirmi indeks sayısına göre değişim oranının yüzde üçü aşması halinde aşan kısmın tamamı ikinci yıl ikinci altı ay ücret zammı oranına ilave edilecektir arkadaşlar. Burası da burada buna göre maaş zammı ortaya çıktı arkadaşlar. TÜİK oranı yüzde dokuz virgül yirmi iki olarak açıkladı.
TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Nisan iki bin yirmi bir indeks sayısının Ekim iki bin yirmi indeks sayısına göre değişim oranı yüzde dokuz virgül yirmi iki olarak gerçekleşti. Bu duruma göre toplu iş sözleşmesinde yer alan madde hükmüne göre ikinci yıl ikinci altı ay zammı olan yüzde üçe yüzde altı virgül yirmi iki ilave edilerek işçilerin otuz dört iki bin yirmi bir yani otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihindeki ücretlerine bir beş iki bin yirmi bir tarihinde geçerli olmak üzere, yani bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde geçerli olmak üzere toplam yüzde dokuz virgül yirmi iki oranında zam yapılması gerekmektedir. Ayrıca toplu iş sözleşmesinde ücret zammı oranında arttırılması öngörülen diğer ilgili ödemelerde bu oran dikkate alınacaktır. Yani diyor ki zaten sadece maaş zammı değil, diğer ödemelerde bu oran oranda arttırılması gerekiyor diyor arkadaşlar. TÜHİS ilgili kurumları bilgilendirdi. Sözleşmeye bakanlık adına imza koyan TÜHİS, TÜİK verilerine göre meydana gelen son durumu ve sözleşmeden kaynaklanan hakların yerine getirilmesi konusunda ilgili tüm kurumları bilgilendirdi. Zammı yansıtmayan kurumlar hakkında yasal yollara başvuracağız diyor arkadaşlar. TÜHİS'in bilgilendirmesinin ardından bazı kurumlar ücretleri bu zammı yansıtırken bir kısmı illerin sözleşme hükümlerine aykırı davranmaya devam ettiği görüldü. Sendikamız Öz Sağlık İş, TÜHİS'in bilgilendirmesine rağmen toplu iş sözleşmesi hükmüne aykırı davranan kurumlara uyarı yazısı gönderdi. Kurumlara diyor uyarı arkadaşlar, bazı kurumlar maaş zamlarını halen vermemiş arkadaşlar. Yazıda işlemlerin toplu iş sözleşmesine uyumlu hale getirilmesi ve ücretlere enflasyon farkının yansıtılması, aksi takdirde yasal sürecin başlatılacağı kaydedildi. Yani dava açacağız diyor arkadaşlar. Ben hiçbir yerde görmedim ki işçiye maaş zammı verilsin ve devlet kurumu onu uygulamasın. Bu da ilginç bir, enteresan bir olay arkadaşlar. Sendikanın açıkladığı detayları videonun altına linkten direkt tıklayıp görebilirsiniz arkadaşlar. Web sitemize de direkt ulaşmak isterseniz memurlar haber nokta com'a ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Durum bu yönde. Biz büyük müjde olarak bunu vermiştik arkadaşlar. Sizlere hatırlarsınız. yüzde dokuz virgül yirmi iki oranında maaş zammını Aile Bakanlığı'ndaki işlere. Birçok kurum maaş zammını vermiş ama bir, bir kısmı vermemiş. Burada hangi kurumlar vermemiş ona detayı vermemiş arkadaşlar sendika. Ama siz yorumlara yazarsanız arkadaşlar iyi olur. Hangi kurumda çalışıp aldınız ya da almadınız bu maaş zammını yazın videonun altına, birlikte bakalım. Artık kırk bin kişi olduk arkadaşlar. Bundan arasında en azından üç beş bin kişi de Aile Bakanlığı, yani sizlere özel bir videodur bu. üç bin, üç bin, beş bin kişi varızdır. E, abone olan Aile Bakanlığı'nda size ilgilendiren bu videoda yazın arkadaşlar, dediğim gibi bakalım kim ne aldı kim ne almadı, yani hangi kurumlarda aldı hangi kurumlarda almadı, çünkü sendika bundan bahsetmiyor burada. Sadece bazı kurumlar bunu vermedi diyor. Biz de videonun altındaki yorumlardan yazarsanız öğrenelim. Hangi kurumlar bu yüzde dokuz virgül yirmi ikilik maaş zam oranını vermiş, Hangi kurumlar vermemiş? Ayrıca buradan sendikayı kutluyorum. yüzde dokuz virgül yirmi ikilik maaş zam oranı enflasyon farkını almak iyi bir olay olmuş. Çoğu toplu sözleşmesinde bu kadar yüksek enflasyon farkı alan uzun zamandır kamu, kamu için konuşuyorum. Belediyeler için konuşmuyorum. Yok arkadaşlar. Yani sendika iyi bir maaş zam oranı tereyağından kıl çeker gibi yakalamış. Zamanında güzel imzalamışlar bu toplu sözleşmesinin ikinci yılında birinci altı ay maaş zammını arkadaşlar yüzde dokuz virgül yirmi iki iyi bir oran yani arkadaşlar. Bu da altı aylık bir maaş zam oranı, bir yıllık da değil. İkinci altı ayda da maaş zammı var. Durum bu yönde arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. yüzde dokuz virgül yirmi ikilik maaş zammı hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Biz bunu zaten iki ay önce videosunu yapmıştık. Mart aylarında yanılmıyorsam sizi bilgilendirip bunun işlere güzel bir maaş zam oranı geleceğini sizlere duyurmuştuk. Buna iki ya da üç video yapmıştık. Bu da dördüncü video oldu arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun. Umarım alamayan ya da yatırmayan işlere bu maaş zammını yatırmayan kurumlar da bir an önce yatırır. Belki de haberleri yoktur arkadaşlar. Bilmiyoruz yani böyle bir e, maaş farkının çıkacağından bazı kurumların haberi de olmayabilir arkadaşlar. Sonuçta toplu sözleşmesine aykırı bir olay yapılamaz arkadaşlar. Toplu sözleşmesi ne yazıyorsa o yapılmak zorundadır yasal olarak. Detayları vermeye devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun, yorumlarınızı bekliyorum. Videoda bakınız ekranda iki adet video var. Onları da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.